Evet arkadaşlar. Destiny 2'de şöyle bir görev var. Toland'ın lokasyonunu bul diyor. Şimdi Toland'ın lokasyonunu nasıl bulacağız? Her zaman aynı yerde olmuyor. Her zaman aynı yerde olmuyorsa nasıl bulacağız? Bir, deneme yanılma. İki, internetten araştıracağız. Bazen Facebook'ta paylaşılıyor. Şimdi ben son birkaç gün burada buldum. Şurada. Şurada bir yerde. Ya da şurada. Şimdi gidince göreceğiz. Evet. Hadi gidelim bakalım. Ha, burası neresi? Bakın buradan girdim şu anda. Zaten buradayım gözüküyor. Bu vatandaş buradaydı, Pedra. Aldım görevi. Şimdi buraya geleceğim. Peki öyle gittik oraya, orada lokasyonu buluyor muyuz? Hayır. Envanterde şu var bakın. Ben açmışım. 13 dakikası var. Olmadı F tuşuna basıp bunu aktif ediyorsunuz. Şimdi gidelim Toland'ın lokasyonuna. Doğru mu gidiyoruz bakalım. Yani şimdi buradan sağ yapacağız sonuçta. Evet, Toland'a doğru gidiyoruz. Giderken karşımıza böyle dingiller çıkar. Uğraşmamanızı tavsiye ederim. Eğer şeyi açtıysanız, açmadıysanız. Bir de böyle bir başınıza bela çıkabilir. Hiç mermileri bitmiyor. Evet, şimdi bunu da harcamamam lazım aslında. Bakın. Orada. Neden orada? Çünkü açmıştım ben daha önce. 13 dakikam var. Başka bir yerde aramıştım bir lokasyonu. İşte geldik. Burası çok zordur. Bol bol strese girersiniz. Onu söyleyeyim.
Evet, nerede bizim bu arkadaşımızın lokasyonu şimdi? Arayacağız. Tarayacağız. İşte orada. Önce ona gidelim de ölürsek. Bakın Toland bu. İşte arkadaşımızı bulduk.
Follow the screams.
Evet. Bakın tamamlandı. Burayla uğraşmak isterseniz sonunda sandık çıkıyor. Ama burası çok zordur. Strese girersiniz. Bunu alacaksınız. Merkeze götüreceksiniz. Tabi düşmezseniz o da var. Değil mi? Hiçbir şey gözünmüyor çünkü. Evet, ben burayı sevmiyorum. Neden sevmiyorum arkadaşlar? Çünkü burayı şöyle saçma yapmışlar. Düşmeli. Düşüyorsunuz. Karanlık. Hiçbir şey görmüyorsunuz. Her türlü şey var. Yavaşlatan var. Her saniye çıkan düşman var. Hiç durmuyor. Ve ilk girdiğimde bayağı bir küfür etmiştim. Ya şunlar vuruyor, sizi dışarı atıyor. Hani böyle zor bir şey yaptım bari. <coughs> Değil mi? Aşağı düşme olmasın. De aşağı düşüyorsunuz. Bunu alacaksınız cehennemin dibinden ta ileriye kadar götüreceksiniz o hengamenin içinde. Yine de deneyelim bir şansımızı. Bakın bir şey görmüyoruz. Bunlar vuruyor, sizi dışarı atıyor. Bakın demin şuraya düşmüştüm. Genelde şu çiçekleri takip ediyorum. Bak. Bir de bunlar vuruyor, sizi uzaklaştırıyor vesaire. Nereye gidiyorum ben ya? Şuraya gideyim. Bunlar sizi yavaşlatıyor vesaire. Bakın burada da çıkıyor hemen. Şöyle yapalım. Onlar ölecek geçerken şuraya takılıp. Evet.
Havada bile vurdu. Evet. Resmen Toland çakıyoruz buraya. Hop. Şimdi diğeri nerede? Bir de bulabilsek. Ha. Çıkın önümden. Çıkın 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 çıkın. Ta oraya gideceğiz. O zaman buradan gideceğiz. Değil mi? <coughs> Evet, buranın püf noktası peşinizden gelenlerle uğraşmayacaksınız. Mümkün mertebe hani yolunuzu görmeye çalışmanız lazım. Hadi. Nerede bunlar ya? Niye oradan gelmediniz? Evet, aldım. Her şey karanlık. Of. Evet, bu bizi yavaşlattı. Şimdi nereye gideceğim şaşırdım. Yol burada mıydı? Böyle miydi? Heh. Lan? Heh. Düşeceğim sandım ya. Evet arkadaşlar. Evet bakın oranın özelliği bu. Süperiniz hemen doluyor. O ilk şu noktaya geldiğinizde. İşte bu da bize Toland'ın faydası galiba. Bakın sandığımız düştü. Açıyorum. Boş çıktı. Evet. Dolduralım süperimizi. Evet arkadaşlar, boş çıktı ama her zaman boş çıkmıyor. Evet, boş çıktı. Çünkü ben yaptım yani 3 gündür giriyorum, bunu yapıyorum. Bakın şunlar baş belasıydı. Bizi yavaşlatıyor bunlar.
Burada fazla oyalanmamak lazım. Oyalanırsanız da karşınıza bir iki tane artist çıkabilir. Bakın Toland orada. Bu. Kendisini göremiyoruz ama bir parıltı görüyoruz. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Toland'ın pozisyonunu, daha doğrusu konumunu şurada bulduk. Şunu kullandık. Şunu aktif ettik. Daha hala 4 dakikam var. O bitmeden tamamlamışım. Evet, bunu aktif ettim. O zaman böyle bir kapı açıldı. Burada. Şurada. Bakalım nereye götürüyor bizi. Evet. Şu artistin olduğu yere göre. Açın. Evet. Aşağıda vardır. Şurada vardır. Kafalarından vurmaya çalışıyorum. Yoksa uğraşmam böyle de. Evet, isterseniz böyle uğraşırsınız. Bunların artık bize bir faydası yok. Evet. Bunların arasına da böyle dalmak mantıklı değil şeyle. Al bakayım sana. Evet. Onu nasıl yaptık? G harfine bastık. Bak. Al bakayım sana. Artist. Seni gidi beni bilmez seni. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bakın burada da bir şey var. Portal var. Alın bakayım. Bir hoşça kal diyelim. Diyemedim ya. Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bitirdik, kahvemizi içelim. Oo, ne kadar güzel, bak kafasını izleyin. Oo, ne kadar güzel diyor. Bak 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 bak. Oh, oh, oh.
Çok güzel diyor. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Resmini çekeyim de belki bunu koyarım şeye, videoya. Hoşça kalın.